Değerli izleyiciler, merhaba, ben Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi günü olduğu gibi sizlerle önce önemli makroekonomik detaylar, ardından bist otuz, bist yüz, Kardemir ve Ereğli ile ilgili hem spot tarafta hem de vadeli tarafta hangi fiyat seviyelerine dikkat edilmelidir sorularının cevaplarını paylaşacağım. Tabii ki öncelikle önemli bir haftaya girdiğimizi söyleyebiliriz. Çok önemli merkez bankalarının faiz kararları ve para politikası kararlarını inceleyeceğimiz bir haftada olacağız. Yani ana odak noktamız Merkez Bankası. Yaklaşık hani gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarını da e, dikkate aldığımız zaman da kabaca beş yüz baz puanlık bir faiz artışı beklentisinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii biz her merkez bankasının değil, sadece dikkat edilmesi gereken merkez bankaları üzerinden bu video çalışmasında paylaşım yapacağız. Öncelikle e, ana odak noktamız Amerikan Merkez Bankası kararları olacağını söyleyebiliriz. Yani haftanın domine etkisi yaratabileceği e, benchmark gösterge diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman da şu anda Chicago Ticaret Borsası'nın vadeli tahminlerine Amerikan Merkez Bankası'nın bu toplantıda yetmiş beş baz puan faiz artışı ihtimali çok kuvvetli. Yani yüzde seksenin üzerinde. Bu anlamda yetmiş beş baz puan faiz artışı piyasa beklentisi doğrultusunda olacağı için burada bir şaşırtıcı görüntü olmayacaktır. yüz baz puan faiz artışı gelirse burada piyasa daha agresif bir görüntüyü yorumlayacaktır. elli gelirse piyasa biraz daha sakin, biraz daha hani şahin tonunun biraz daha yumuşamış halini görecektir. Yani bu anlamda da özellikle e, şu an için piyasa dostu yetmiş beş baz puan e, faiz artışı olduğunu söyleyebiliriz. Tabi sadece e, faiz artışı değil, burada iki ana başlığa bakmak lazım. Çünkü bu toplantıyı önemli kılan en önemli husus Haziran'daki mevcut beklentilerini revize edici, yani ekonomi projeksiyonlarında enflasyon, işsizlik, büyüme, faiz hem yıl sonu beklentisi hem iki bin yirmi üç yılı hem de uzun vadeli görüntüyü görmemize olanak tanıyacak. Özellikle yıl sonu Fed faizi nerede sonlandırmayı düşünüyor? iki bin yirmi üç yılında bir faiz indirimi olacak mı? Bunları dot plot dediğimiz noktasal tahmin, çizgisel tahminde yani F O M C üyelerinin beklentilerini görebiliriz. Aynı zamanda projeksiyonlarda büyümeye ilişkin aşağı yönlü bir revize var mı? Enflasyon hedeflemelerini tutturabilecek bir yeni dizayn oluşturdu mu? İşsizlik şu anda Fed'in, yani Amerika ekonomisinde istihdam piyasası iyi noktada. İşsizlikle alakalı daha iyimser bir e, revizeler olacak mı? Çekirdek enflasyon, P C E enflasyon dediğimiz Fed'in enflasyonu yakinen takip ettiği göstergede Özellikle mevcut e, yıl sonu faizle enflasyon rakamı arasında bir uyum yakalanacak mı? Bunların hepsi önemli olacak. Yani ilk aşamada bir faiz kararı gelecek, iki ekonomik göstergelere bakacağız. Bunları tamamladıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell basın toplantısına geçecek ve orada Fed'in gözünden piyasalara ilişkin düşüncelerini aktaracak. Ve burada basından ve ekonomistlerden gelecek sorulara vereceği cevaplar önemli. Yani mesela Fed A B D ekonomisini bu faiz artışlarıyla resesyona sokmayacak mı? İstihdam piyasası iyi e, gidiyor ama bir yandan faiz artışları devam ediyor. İstihdam piyasasında problem yaşanacak mı? Fed işte faiz konusunda ne kadar daha agresif olacak gibi gibi e, sorulara vereceği cevaplar varlık fiyatları üzerinde önemli olacaktır. Bu anlamda Fed'i iki aşamalı takip etmek lazım. Şunu çok net bir şekilde biliyoruz. Agresif Fed borsalarda bir satış baskı, yumuşayan Fed burada borsalarda pozitif bir katalizör görevi görebilir. Bu açıdan da Fed'in görüntüsü, başkanın mesajları önemli. Tabi Fed var, daha sonra İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası, İsviçre Merkez Bankası gibi gibi önemli merkez bankaları da var ama ben Fed'den sonra bize gelmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Anketlere baktığımız zaman da medyan beklenti yüzde on üçlük faizin sabit kalması şeklinde. Ama anketlerde ayrışma var. Neden ayrışma var? Çünkü özellikle Merkez Bankamızın büyüme modeli çerçevesinde oluşturduğu para politikası kararları geleceğe ilişkin faiz indirimlerinin devam edebilme ihtimalini ön plana çıkartıyor. İşte anketlerdeki ayrışmanın ana sebebi bu. Neredeyse yarı yarı kısmı bir taraf yüz baz puan indirim bekliyor, bir taraf faizin sabit kalmasını bekliyor. Kurum olarak biz faizin sabit kalmasını Merkez Bankamızın bu toplantıda stratejik davranarak faizi sabitte bırakacağını ama bir sonraki yani Ekim toplantısında yüz baz puan indirim gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Bunu düşüncemizdeki ana sebep de şu: T C M B'nin yıl sonuna kadar dört, Amerikan Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar üç toplantısı var. Yani bir toplantı bizim fazla. Bu sebeple de yani bu şu anda E C B, Fed, gelişmekte olan, gelişen ülke merkez bankaları enflasyonla konusunda ciddiyetini gösteren agresif faiz artışları yaparken Merkez Bankamızın burada bunu e, es geçeceğini ve bir sonraki ay böyle bir indirime gideceğini düşünüyoruz ve beklentimiz de bu yönde, yani sabit kalması şekli. Ama indirim gelmesi durumunda da şaşırtıcı olmayacak. Aslında şunu sormak lazım. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz politikası ile alakalı şu slogan atılabilir. Yıl sonunda Merkez Bankamızın aksiyonuyla birlikte yüksek tek hane mi, düşük çift hane mi? Yani bunun cevabı aslında bu toplantının sonucuyla birlikte biraz daha netlik kazanmış olacak. Yani bu toplantıda indirim yaparsa muhtemelen yılı yüzde dokuzlarda kapatmak isteyebilir. Ya da bu toplantıyı pas geçerse yılı o zaman yüzde onlarda tamamlamak isteyebilir gibi bir senaryo, slogan ortaya çıkabilir. Yani bu açıdan e, bunu dikkatle takip etmekte fayda var. Tabi burada şunu da fiyatlama reaksiyonlarını da konuşacak olursak e, pas geçmesi durumunda Türk lirasında öyle çok ciddi bir güçlenme eğilimi beklenmemeli. Ama indirim gelmesi durumunda her ne kadar piyasa beklentisi içerisinde olsa da Türk lirasındaki değer kaybının devam edebilme ihtimalinin de ön planda olabileceğini söyleyebiliriz. Borsamız tabii ki hem F E D hem T C M B ile birlikte etkin bir fiyatlama reaksiyonu içerisine girebilir. Ancak geçen hafta borsamızda oluşan bankacılık endeksi önderliğinde gerçekleşen sert satışlar sonrasında acaba biz bu süreçte bir dip mi oluşturacağız, yoksa bir dip oluşturmadan önce biraz daha geri çekilme mi izleyeceğiz? Bunun cevabını arayacağız. Haftanın geneli itibariyle performanslar bu anlamda dikkatli takip edilmeli. Şu anda saatler on on dokuz ve performansları değerlendirdiğimizde BIST yüz endeksi sıfır nokta sıfır dokuz, BIST otuz endeksi sıfır nokta sıfır altı, yani hemen açılışın başlangıcın bir tık üstünde pozitif tarafta kalmaya çalışıyor. Şu anki zaman dilimine göre performansları değerlendirdiğimizde en iyi sektör elektrik, halka arz yüzde ikinin üzerinde olduğu için bankacılık yüzde üçün üzerinde değer kaybı söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman da metal ana sektörü de negatif tarafta, yani Kardemir Ereğli tarafında da bir negatif sö-, görüntü söz konusu. Vadeli tarafa baktığımız zaman da BIST otuz Ekim vade sözleşme fiyatı da negatif tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçevede baktığımız zaman da aslında makro dizaynı iki başlık üzerinde tamamlayabiliriz. Yine söylüyorum, yani merkez bankaları takvimi ağırlıklı haftanın son işlem gününde hem imalat sektörüne hem de hizmet sektörüne ilişkin öncü P M I verileri de var. Ama ana odak noktamız F E D domine etkisi yaratacaktır. İç tarafta da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın e, tavrını görüyor olacağız. Tabii ki metin içerisindeki beyanatında da açıklamalarını inceliyor olacağız. Şimdi bu bilgileri paylaştıktan sonra artık işin fiyatlama kısmına geçebiliriz. Fiyatlama tarafında önceliğimiz ne olsun? Borsa İstanbul yüz endeksi olsun. Şimdi Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımız zaman geçen hafta önemli bir geri çekilme izledik. Peki bu geri çekilme pozitif trendi sona erdirdi mi? Hayır. Ama kısa vadeli ortalamanın, yani uzun zamandır takip ettiğimiz on üç periyotluk üstel hareketli ortalamanın altında bir reaksiyon görmemize olanak tanıdı. Bu hafta için iki tane kritik göstergeyi takip edeceğiz. Yukarıda on üç, aşağıda kırk beş periyotluk üstel hareketli ortalama. Bu rakamlar kabaca üç bin dört yüz yirmi yukarıda, üç bin iki yüz altmış aşağıda. Şunu söyleyebiliriz. üç bin dört yüz yirminin üzerinde kalıcılaşırsa o zaman düşüşler sona erdi deriz. Aksi takdirde üç bin iki yüz altmışa kadar bir geri çekilme, burada bir dip yapacak mı? Bu sorunun cevabını arıyor olacağız. Herhangi bir aslında trend görüntüsünde bozulma yok. Sadece düzeltme ne kadar daha devam edebilir? Bu iki seviyeyi takip etmemiz gerekecektir. Buradan Borsa İstanbul otuz endeksine geçelim. Borsa İstanbul'u otuz endeksini yüz endeksinden ayıran en önemli özellik, Borsa İstanbul yüz endeksinde iki ortalama arasında fiyatlama reaksiyonu giderken kısa vadeli olarak otuz endeksinde iki ortalamanın da altında kalıyor olması. Bu anlamda Bist otuz biraz daha baskılanmaya çalışıyor. O ortalamalar on ve yirmi beş periyotluk üstel hareketli ortalamalar kabataslak üç bin yedi yüz otuz üç bin altı yüz seksen beşlerden geçiyor. Yani üç bin yedi yüz otuzun üzerinde kalıcılaşırsa o zaman düşüşler sona erdi, yükseliş eğilimi devam ediyor deriz. Ama üç bin yedi yüz otuzun üzerinde kalamaz, baskı görmeyi sürdürür. üç bin yedi yüz otuz, üç bin altı yüz seksen beş bu bölgenin altında hareketler sürdürürse o zaman aşağı yönlü hareketlerini bir nebze hızlandırır. İlk etapta üç bin beş yüz yetmişler ama daha da sonrasında elli beş periyotluk üstel hareketli ortalama üç bin dört yüz doksan üç. Yani kabataslak eğer bir baskı görürse üç bin beş yüz yetmiş üç bin beş yüzlere kadar bir baskı görebilir. Burada da Bist otuz endeksini dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Buradan ağırlığı borsa endeksi içerisinde ağırlığı en yüksek şirketlerden ikincisi Ereğli. Baktığımız zaman da Ereğli gerçekleştirdiği yukarı yönlü hareketlerle dikkat çekti, umut verdi. Ama tabii son geçen haftaki performans, hani genele yayılan bir performans gerçekten e, bu anlamda e, dikkatle takip edilmesi gereken bir süreçte. Yukarı yönlü reaksiyonlarında zirveye doğru bir çıkış gerçekleştirirken gördüğü baskıya rağmen hala pozitif trend içerisinde. Şimdi baktığımız zaman yetmiş günlük üstel hareketli ortalama yirmi dokuz altmışlardan geçiyor. E, kabaca baktığımız zaman iki yüz otuz üç günlük üstel hareketli ortalama yirmi altı doksanlardan geçiyor. Trend çizgisine baktığımız zaman da yirmi sekiz altmış dörtlerden geçiyor. Yani şunu söyleyebiliriz.
yirmi dokuz elli beş yirmi sekiz altmış beş bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse Ereğli için pozitif performansın devamına yönelik beklentimiz ön planda kalabilir. Böyle bir senaryoda o zirve bölgesine doğru bir aksiyonu konuşabiliriz. Ama şu anda düşüşler sona erdi mi, ermedi mi? Sadece bu Ereğli'nin konusu değil, borsanın genel konusudur. Bu anlamda da bu hususa bakmakta fayda var. Yani metal ana sektörünün de bu anlamdaki performansı önemli olacaktır diyebiliriz. Şu an için bir baskı yine var ama ana göstergelerimiz, yani tekrardan özet geçecek olursak yirmi dokuz altmış yukarıda, yirmi sekiz altmış beş aşağıda, bu iki kritik destek bölgesi üzerinde kalması lazım Ereğli'nin tekrardan yükselişe geçebilmesi için. Bu anlamda da bu hafta bu bölgeyi takip ediyor olacağız diyebiliriz. Spot tarafta son olarak Kardemir'e geçelim. Şimdi son haftalarda özellikle Kardemir Ereğli kıyaslamasında Kardemir'in daha öncelikli olduğunu, fiyatların da buna yansıdığını söylemiştik. Nitekim Ereğli zirveye ulaşmadan Kardemir zirveye ulaştı. Yani daha önceki zirveye ulaştı ve baskı gördü. Şimdi bu baskıya rağmen algıda bir değişiklik var mı? Aslında yok. Ama zirveyi görmüş olması Ereğli Kardemir kıyaslamasında yeni dönemde Ereğli'yi daha fazla ön plana çıkartabilir senaryosunu ortaya koyabilir. Tabii ki ikisi de önemli lokomotif şirketlerdir ama bu sefer artık Ereğli e, popülerliğini tekrar kazanabilir Kardemir Ereğli kıyaslamasında. Tabii burada kısa vadeli olarak şunu da söylemekte fayda var. seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama on iki otuz sekizlerden geçiyor. Bu bölgenin öncelikle üzerinde kalması lazım Kardemir tekrardan yukarı çıkmak istiyorsa. Aksi takdirde ana ortalamaya, yani bu da on yirmi ikiler demek ki ciddi bir satış baskısı demektir. Bu anlamda dikkatli olmak gerekiyor Kardemir tarafında. Yani Ereğli Kardemir tarafında Ereğli sanki bir tık daha öndeymiş gibi duruyor fiyat anlamında. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Şimdi genel çerçevede makroyu tamamladıktan sonra spot tarafta beklentilerimizi izah ettik. Şimdi vadeli taraftaki beklentilerimizi de mevcut süreci tamamlayalım. Kardemir'le spotu tamamladığımız için Kardemir'le Viop'a başlayalım. Şimdi Kardemir'de de dikkat ettiyseniz Viop tarafında o zirveyi gördü. Zirveyi gördükten sonra çok ciddi bir satış baskısına maruz kaldı. Ama bu baskıya rağmen henüz trendsel bir bozulma yok. Şimdi burada takip edeceğimiz önemli seviyelerin başında Alt tarafta kritik ortalamalar bu on iki altmış birlerden geçiyor. Üst tarafta da on üç, e, kabataslak baktığımız zaman da on üç yetmiş beş seviyesi önemli. Yani aşağıda on iki altmış bir, yukarıda on üç yetmiş beş. on iki altmış bir üzerinde kaldıkça yön yukarı, on üç yetmiş beş üzerinde kalıcılaşırsa yukarı yönlü beklenti teyit kazanır. Eğer on üç yetmiş beş geçilmez, aşağı yönlü bir baskı izlenirse on iki altmış bir trendi devam ettirebilecek mi? Bu anlamda dikkatli takip edilmelidir. Biraz soru işareti oluşturduğunu söylemekte fayda var. Kardemir'e biraz daha dikkatli davranmak gerekiyor. Yani iki seviyeye dikkatle bakmak önemlidir diyebiliriz. Buradan Ereğli tarafına gelecek olursak Ereğli'de de zirveyi görmeden bir dönüş kaydedildi. Bir baskı söz konusu. Bu baskıya rağmen de ortalama üzerindeki fiyatlama reaksiyonu devam ediyor. Orada da yirmi dokuz doksan üç ortalamaları temsil ediyor. Alt nokta yükselişi destekliyor. Yukarıda da otuz iki nokta sıfır sekiz seviyesi var. otuz iki nokta sıfır sekizin üzerinde kalıcılaşırsa yukarı yönlü beklenti teyit kazanır. O zaman zirve rakamlarını konuşabiliriz. Ama otuz iki sıfır sekiz geçilmezse ortalamaya doğru bir baskı konuşabiliriz. Tabi burada trend değişir mi değişmez mi? Ortalamada vereceği reaksiyonu takip ediyor olacağız. Son olarak da Borsa İstanbul otuz endeksi Ekim vadeli sözleşme fiyatı baktığımız zaman da hem envelope göstergesi hem de seksen dokuz periyotluk üstel hareketli ortalama eşliğinde bir dip çabası var. Şimdi burada şunu vurgulamak istiyorum. E, günlük analizlerimizde yer verdiğimiz ortalamalar altında baskılanmaya devam ediyor. Bunda bir problem yok. Yani kısa vadeli bir negatif görüntü söz konusu. Ama biraz orta vadeli konjonktüre geldiğimiz zaman da alt tarafta üç bin altı yüz altmış üç bin yedi yüz yirmi beşi bir dip yapma çabası var. Yani burada alıcı ve satıcı mücadelesi söz konusu. Bu hafta bu kararı netleştirmiş olacak. Ya üç bin altı yüz altmış üç bin yedi yüz yirmi beş bölgesi üzerinde kalıp yukarı yönlü hareketini hızlandırıp kısa vadeli negatif düşünceyi sona erdirecek ya da kritik bölgenin altında kalıcılaşıp o zaman e, aşağı yönlü yeni bir ralli oluşumuna imkan tanıyacak. İşte bu anlamda e, yeni hafta dinamikleri ve fiyatlama reaksiyonlarını takip etmek lazım. Şu an için üç bin altı yüz altmış üç bin yedi yüz yirmi beş bölgesi üzerindeyiz. Herhangi bir sorun yok şu an için. Bir geri çekilme olsa da herhangi bir problem yok. Ama yine de dikkatli takip ediyor olacağız. Burada ilk etapta yukarı yönlü hareketler üç bin dokuz yüz, daha sonra üç bin dokuz yüz doksan ve özellikle dört binin üzerinde kalıcılaşması lazım ki artık o dört bin dört yüz yirmi beş zirvesini konuşalım. Bu için de bu haftaki fiyatlama reaksiyonu ve kapanışların gerçekleştireceği seviyeleri dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Şimdi genel çerçevede makroyu anlattık.
Spot taraftaki beklentileri anlattık. Şimdi vadeli taraftaki te-, beklentileri de aktarmış olduk. Aslında genel anlamda, e, süreci tamamlamış olduk. Şimdi burada kapanış öncesinde tekrardan bir fiyat seviyelerine bakalım. Şu an için saatler on otuz, Borsa İstanbul otuz endeksi ve yüz endeksi pozitif tarafta kalmaya çabalıyor. Bakın çabalıyor, yani açılış tabii ki daha yeni açıldık. Haftanın kalan günlerinde tabii ki çok ekstrem hareketler göreceğiz. Ama bir, e, pozitif tarafta kalma çabası var. Bankacılık endeksi moral bozmayı sürdürüyor. Orada henüz daha bir dip görüntüsü görünebilmiş değil. Ama buna rağmen, e, bankacılık dışındaki sektörlerde bir ilerleme söz konusu. Borsa İstanbul otuz endeksine baktığımız zaman da şu anda Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde beşe yakın performansıyla en iyimser görüntüde. Akabinde Türk Telekom, Sabancı Holding, Hektaş olarak devam ediyor. Kötümser tarafta olanlar Halkbank, Garanti Bankası. Halkbank burada, e, önemli performans sergileyen, yani bankacılık tarafında işler biraz daha, e, sorunlu devam ediyor diyebiliriz. Burada vadeli tarafa baktığımız zaman da negatif taraftayız. E, Kardemir Ereğli görüntüsünü incelediğimizde Kardemir Ereğli ikisi de negatif tarafta ama henüz daha yeni açıldık. Fiyatlama reaksiyonları bir dengede kursun. Borsa İstanbul otuz endeksi pozitif tarafta kalmayı sürdürebilecek mi? Bunlara bakacağız. Tabii ki bankacılık bir tarafta gözümüz bankacılık endeksinde oluyor ama diğer tarafta da diğer sektörler. Çünkü bankacılık endeksi çok ciddi hareketler gerçekleştirdi. Diğer sektörler bunun tam tersini oluşturmaya devam ediyor. E, bu sebepleri yeni, e, dönemde bu, e, dikkat çekecek. Mesela bankacılık sanayi tarafında şu an için sanayi bir tık daha ön planda durma eğilimleri diyebiliriz. Ama haftanın geneli itibariyle makro gündem, e, burada, e, borsa fiyatlama ve şirketler üzerinde etkili olacaktır diyebiliriz. Genel hatlarıyla sizlere aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Herkese başarılı bir trade haftası diliyoruz.